Aşağıda bir yörenin bazı doğal ve beşeri özellikleri verilmiştir. Bu özellikler coğrafyanın aşağıdaki hangi alt dalı ile daha fazla ilgilidir? Günlük ve yıllık sıcaklık farkları fazladır. Günlük olmasının dışında uzun süreli bir sıcaklık farkından bahsettiği için klimatoloji ile ilişkilendirebiliriz. Kış mevsiminde karın yerde kalma süresi uzundur. Yine mevsimsel bir özellikten bahsettiği için klimatoloji ile ilişkilendirme yapabiliriz. Sıcaklık farklarının fazla olması yörenin enerji ihtiyacını artırmaktadır. Sıcaklık farklarından bahsettiği için klimatoloji ile ilgili, son kısımda da enerji coğrafyasına bir atıfta bulunulmuş. Yaz sıcaklıklarına bağlı olarak tarımda sulamaya duyulan ihtiyaç fazladır. Yine mevsimsel bir iklimsel olaydan bahsetmiş klimatoloji ile ilgili olarak. Daha sonra da tarım coğrafyasıyla ilişkilendirebiliriz. Yine hidrografyayla da ilişkilendirebiliriz. Toplamda baktığımızda en çok ilişkilendirilme, bağlantı kurulan alan klimatoloji olarak karşımıza çıkıyor. Bu tarz sorularda öncülü uzun olan, maddeli olan sorularda e, soru kökünü önceden okumamız biraz daha hızlı çözmemizi kolaylaştırabilir. Yukarıdakilerden hangileri bir ülkede hızlı nüfus artışı sonucu oluşabilecek durumlar arasında gösterilebilir? Hızlı nüfus artışı yaşanan ülkeler biliyorsunuz az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerdir. Bu ülkelerde nüfusun hızlı artışı işsizliğe, buna bağlı olarak da göçe yol açar. Nüfus belli bölgelerde toplanarak nüfus dağılışında bir dengesizlik ortaya çıkar. Şimdi maddelere bakalım. Birinci maddede nüfusun ülke içinde dengeli dağılması diyor. Dengeli bir dağılış az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelerden ziyade gelişmiş ülkelere uygun bir özelliktir. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Beslenme sorunlarının yaşanması az gelişmiş ülkelerde yaşanabilecek bir durumdur. Bu aradığımız e, maddelerden birisi. İşsizlik sorunlarının artış göstermesi. Evet, nüfus fazla olduğu için daha çok iş gücü var ve işsizlik sorunu artıyor. Dolayısıyla iki ve üç diyoruz. Yaşlı nüfus oranının artması. Yaşlı nüfus da genellikle gelişmiş ülkelerde görülen bir durum. Çünkü bu ülkelerde doğum oranları düşüktür. İnsanların ortalama yaşam süresi de uzundur. Bu da yaş nüfusu artırır. Sonuç olarak bir ülkede hızlı nüfus artışı varsa beslenme sorunları yaşanır, işsizlik sorunlarında artış görülür. iki ve üç yani C seçeneği doğru yanıt. Aşağıda Türkiye'de bir il merkezine ait yıllık ortalama yağış ve sıcaklık grafiği verilmiştir. Grafikteki bilgiler dikkate alındığında bu il merkezinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir?
İklim grafiklerinde bir tarafta yağış miktarı milimetre cinsinden, diğer tarafta da sıcaklık santigrat derece ya da Celsius derece cinsinden verilir. Sütunlar yağış miktarını aylık olarak gösterirken nokta ve onu birleştiren, onları birleştiren eğri ise sıcaklık dağılışını bize verir. Bu grafikte ayrıca ortalama sıcaklığı ve ortalama yağışı da vermiş. Yani ayların toplamı olarak yıllık ortalamayı üç yüz doksan yedi milimetre olarak burada görüyoruz. İllere baktığımızda Kayseri, Şanlıurfa, Erzurum, Ardahan, Bursa gibi bir dağılış görüyoruz. Doğu Anadolu, Güneydoğu, Orta Anadolu ve Marmara'dan değişik iklim bölgelerinden örnekler var. Burada bizim hemen karar vermemizi sağlayabilecek bir bilgi ortalama yağışın dört yüz milimetrenin altında oluşudur. Bu özelliğe sahip illerimiz çok büyük ihtimalle Orta Anadolu'dan olacaktır. Çünkü Güneydoğu Anadolu biraz daha kuraktır fakat Orta Anadolu'dan biraz daha fazla yağış alır. O yüzden Kayseri olma ihtimali yüzde yüzdür. Peki başka hangi açılardan burada sonuca ulaşabiliriz? Biraz daha detaylı bakacak olursak sıcaklıktan giderek eleme yapabiliriz. Mesela Türkiye koşullarında kıyı bölgelerde, kıyı illerimizde, yani denize yakın, deniz etkisine açık olan illerimizde kış sıcaklık ortalamaları beş derecenin altına düşmez. Hatta Akdeniz'de bu on derece civarındadır. Burada baktığımızda sıcaklık beş derecenin altına düşmüş. Dolayısıyla Bursa'yı eliyoruz. Sıfırın da altına düşmüş. O halde Güneydoğu Anadolu'yu da eliyoruz. Fakat en düşük sıcaklıklara baktığımızda eksi beşin üstünde kaldığını görüyoruz. Bu durumda Kuzeydoğu Anadolu'nun sert iklimine sahip olan kış sıcaklıkları eksi on, on bir, on ikileri bulan Erzurum, Ardahan'ı eliyoruz. Geriye Kayseri kalıyor. Buradan da sonuca ulaşmak mümkün. İklim grafikleri sorularında her zaman ortalama yağış, ortalama sıcaklık verileri verilmemiş olabilir. Bu durumda dediğim gibi sıcaklık ortalamalarından ya da yağışın dağılışından yola çıkabiliriz. Yağışın mevsimlere göre dağılışı ve miktarı burada bizim için önemli bir veri kaynağıdır. Burada ortalama yağış yıllık bazda toplanıp söylenmiş ama bu verilmemiş olsaydı da grafikteki değerleri kullanarak biz de yaklaşık dört yüz milimetre değerine ulaşır. Oradan da yine sonuca gidebilirdik. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanlardan hangileri yüksek dağlık bölgeler arasında yer almaz?
Dünya üzerinde yüksek dağlık alanlar genellikle üçüncü jeolojik zamanda Alp orojenezi ile yükselmiş olan alanlardır. Alp orojenezi ile oluşmuş olan bu alanları çok genel bir ifadeyle şöyle bulabiliriz harita üzerinde. Amerika kıtasının batı kısmı boyunca kuzeyden güneye doğru uzanan bu kuşak. Avrupa'nın güneybatısından başlayarak ortasından Anadolu'ya, oradan İran üzerinden Hindistan'a doğru uzanan bu kuşak. Çok temelde, çok basit haliyle Alp orojenezi ile oluşan yüksek dağlık alanlar buralardır. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı ortaya çıktı. Çin'in doğu kısmındaki deniz kıyısındaki ovalık alan ve Sibirya Ovası, yani Rusya'nın kuzey kesimindeki ovalık alan, dört ve beş E seçeneği. Farklı zamanlarda meydana gelen yukarıdaki doğal afetlerden hangilerinin oluşumunda iklimin etkisi daha fazladır? Sahra'nın güneyindeki ülkelerde bin dokuz yüz seksen dört seksen beş yıllarında görülen kuraklığa bağlı olarak bir milyonun üzerinde insanın açlıktan hayatını kaybetmesi. Kuraklığa bağlı olarak dediği için iklimle ilişkisi bulunuyor. iki bin dört yılında depreme bağlı olarak gelişen ve Hint Okyanusu'nda etkili olan dev tsunami'nin kıyı kesiminde iki yüz binden fazla insanın hayatını kaybetmesine neden olması. Tsunamiler depremle oluştuğu için iklimle bir ilgisi yok bu olayın. Muson Asyası'nda iki bin dört yılının Haziran ve Temmuz aylarında meydana gelen aşırı yağışlar sonucu üç yüz kişinin yaşamını yitirmesi ve binlerce kişinin ise çeşitli şekillerde zarar görmesi. Bildiğiniz gibi muson iklimi aşırı yağışlı olan bir iklimdir ve sonuçta oluşan süreçte iklimin etkisini görüyoruz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı bir ve üç olarak karşımıza çıkıyor. Yani B seçeneği. Dördüncü öncülde Şili'de iki bin on yılının Şubat ayında meydana gelen sekiz virgül sekiz büyüklüğündeki depremde beş yüz yirmi dört kişinin hayatını kaybetmesi ve binlerce kişinin evsiz kalması örnek verilmiş. Yine burada süreç depremle ilgili, yani iklimle bir alakası yok.